Mutlu bir evlilik neyden geçer?
Mutlu bir evlilik neyden geçer? Çok güzel bir soru. Sen onu anlarsan, o da beni anlarsa, anlayışlı olursak ikimiz de mutlu bir evlilik olur.
Peki sizce mutlu bir evlilik neyden geçer abicim?
Vallahi biz de yani bilmiyorum şimdi eskilere biz eskilere örnek alıyor. İkimizin de dediği yer noktada buluşuyor. Birbirimize itiraz etmiyor.
Biz birbirimizi görmeden aldık biliyor musun? Evlendiğimiz gün gördük.
Ben şöyle yani.
Hiç de kavga etmedik.
Gençler şimdi
Ben hiç de bundan dayak yemedim.
Maddi, maddi durum, manevi duruma pek fazla şey önem vermiyor.
Gençler şimdi büyükler örnek alıyor mu sizce?
Aa, Almıyor.
Almıyor.
Almıyor, almıyor.
Yaşamayaydın diyor. Ee, aklın neredeydi diyor.
Siz yaşadıysanız biz yaşamak zorunda değilik diyor.
Yapmayaydın diyor.
Peki e, eşinizden en son ne zaman hediye aldınız?
Ben mi? Benim ailem yok ki ona hediye alayım.
Yok eşinizden ne zaman aldınız?
Benden almış.
Eşimden hediye hiç hatırlamıyor.
Siz eşinizden hiç hediye aldınız mı?
Ya, almamıştır. Biz öyle hediye işini bilmiyor, almıyor. <laughs>
Peki son olarak eş
O yüzden iyi geçiniyor işte biz.
Ben ondan beklemiyor, o da benden beklemiyor. Ortak noktada buluşuyor.
Peki
Emekli adam neyine bana hediye alacak? Anca su parası, elektrik parası, doğalgaz parası anca yetiyor. Neyin alacak adam bana hediye?
Peki son olarak eşinize bir parça armağan edecek olsanız bu hangi parça olur?
Parça.
Şiir olur, müzik olur, türkü.
Vallahi öyle. Şu an Ferdi çok e, toprağı alıyor. Ferdi çok ondan Ferdi'den bir parça dinledi akşama kadar can.
Ferdi benim e, e, çocukluk hatıram.
Eşinize bir parça armağan edecek olsanız.
Hmm, Vallahi
Şöyle kısa bir.
bilmiyorum şu aklıma gelmiyor şey.
Abi ilk, ilk jestini burada yap.
Tamam. Aklıma gelmiyor.
Siz söylemek ister misiniz?
Bilmiyorum.
Ferdi Tayfur'la ilgili bir.
Hatıran yeter mi diyeyim?
Evet, buyurun.
Bilemem ki.
Onu yapamak işte.
Tamamdır, teşekkürler.